Değerli Gündemde Neler Var kanalı takipçileri, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle ve son dakika haberiyle karşınızdayız. İsrail'de panik havası yaşanıyor. Filistin direnişi demir kubbeyi böyle deldi. Gelen son dakika haberine göre Filistinlilere saldırı emrini veren ve onlarca insanın ölümüne yol açan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan kan donduran tehditler geldi. Öte yandan Gazze şeridinden atılan roketlerin İsrail'de beş kişinin ölümüne ve ciddi yıkıma yol açması İsrail'de hava savunma sistemi Demir Kubbe'nin etkinliğiyle ilgili tartışmaları beraberinde getirdi. Gelen sıcak bilgiye göre İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırıda ikisi çocuk dokuz Filistinli daha şehit oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüşerek binlerce roket topraklarına düşerken İsrail'in kendini savunma hakkı var dedi. Netanyahu, Amerika'nın İsrail'in kendisini savunması hakkına verdiği destek dolayısıyla teşekkür etti. Hamas İsrail'i çok büyük vurdu. Atılan roketler İsrail'in önemli noktalarına düştü ve demir kubbe hava savunma sistemleri delindi. Hamas'ın gönderdiği füzelerle çok sayıda İsraillinin öldürüldüğü bildirildi.